Pera'yı bugün Pera'ya götüreceğiz.
Senin ismini aldığın yerdeyiz. Ya.
Ya buraya gelip boş boş konuşmayı o kadar çok özledim ki.
Burada sana prokart sözü vermiştim.
Çok tatsız şeyler gelişti.
Ver şu kamerayı ver. Çok fena kalın bir hesap girdi. Abi soru gelmiş. 8 kere 6. <laughs>
Evet, vloguma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir video çekmeye karar verdim. Çünkü bugün ilk defa bir değişiklik yapacağız. Biraz uzak bir yerlere gideceğiz ve kızım sesi çıkıyor içeriden. Pera'yı bugün Pera'ya götüreceğiz. Şimdi biz bir arabaya yerleşelim. Hemen geri dönüyorum. Zor şartlar altında sonunda evden çıkabiliyoruz. Çocukla evden çıkmak çok zormuş. Hemen arabaya bineceğiz diye şimdi üstüne onun mont giydirmedim. Çocuk pişiyor. Hemen arabaya gidelim.
Yeni araba kiraladık arkadaşlar. Arabayı sattım. Arabayı sattım. İlk arabamdı. Arabamızdı. Toyota Corolla 1.8 hibrit 2019. 143.543 kilometrede bıraktım onu. O yüzden duygusal anlar yaşadım. Hatta sürücü koltuğunda boyun yastığım bile vardı. Onu bile unutmuşum o arabada. Hepsi birden gitti. Çok üzüntülüyüm. Ama yeni araba kiraladık. Peugeot 408 kiraladık. Şimdi kızımız arabaya bindi. Bakalım sevecek mi bu arabayı? Bizim arabamızı seviyordu.
Benim yolda bir şeyi çekmeyi unutmam. Şu an neredeyiz? Çok mutluyum. Yolda ağladım gizli gizli. Balat'tan geçerken çok duygulandım. Çok bir şey hissetmiyordum. 6 aydır neredeyse, yani Aralık ayında 6 ay olacak Balat'a gitmeyeli. Çünkü son aylarda bir yere gidecek enerjim falan kalmamıştı. Çok ağırlaşmıştım. En son Mayıs'ın sonunda falan galiba hatırladığım oydu yani en son. O zaman gittim Balat'a. Yani az buz değil. 2,5 sene Balat'ta birlikte yaşadık. Ben zaten doğma büyüme 2,5 sene.
3 sene değil mi? Ne zaman? Bir dakika. 2,5 sene mi?
Evet.
Biz seninle 3,5 senedir evliyiz. Değil mi? 4 sene mi? 4'e yaklaştık.
Evet. Mayıs'ta 4 olacak hani.
Ama sanki böyle 10 senedir evliymiş gibiyiz ya. Değil mi?
Şu an
Hatta daha doğrusu sanki doğduğumdan beri evliyiz sanki seninle yani. Öyle hissediyorum, anladın mı? Sanki hep böyleymiş, anladın mı? Öyle hissetmiyor musun?
evet, hayatımın her döneminde böyle hissediyorum. Mesela Balat'tayken hep böyle sen de Balat'taymışız gibi. Şu an Emre neredeyiz? Ben kaç aydır gelmiyorum buraya.
Turist olarak geldik bugün. İlk defa seneler sonra doğup büyüdüğüm yere turist olarak geldim.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum şu an burada olduğumuzda. Tepebaşı durağı.
Kızım, senin ismini aldığın yerdeyiz.
Ya. Del Sarto'ya mı gidiyoruz?
Her gün. Evet.
<laughs>
İnanamıyorum. Her gün motorla buradan geçip trafiğe sövüp şuradan geçtikten sonra
Trafiğe sövüp kaldırımdan geçmek mi peki?
tangır tungur motorla geçtiğimiz günler. Allah'ım Allah çok özlemişim ya.
Dur bekle. Ya bu kadar mutlu olacağını bilsem her gün getiririm seni ya.
<laughs> Ben bu kadar mutlu olacağımı bilmiyordum. Emre arabayı sattı.
Söyleyeceğim mi?
Söyleyeceğim. Sonra bana bir tane bilezik almış. Bizim artık hediyeleşmemiz üçlü burma.
Arabayı bozdurdum.
<laughs> Arabayı bozuldu mu?
Evet.
Benim en sevdiğim sokak.
Cereyan Sokak.
Cereyan Sokak.
Buradaki, gel buraya gel.
<laughs>
Bak. Buradaki kışın o uçuştuğumuz videoyu hatırlayan varsa gerçek bir old'tur. Bak varsa yazsın yoruma. O videoyu.
O da bir hediye gitsin.
Yok işte o zaman herkes bulur onu. <laughs> Ya o videoyu gerçekten hatırlayan varsa helal olsun.
Nereden bulacaklar? İlk yorum atan kişiye bir şey hediye et.
Tamam et. Ama yanımızdaki kişi de söyleyecek. Yanımızda biri daha vardı.
Tamam. Evet evet.
Kimin kanalında olduğunu söylemiyorum. Tipe baksana.
Gece zor bir gece geçirdik. Ben dedim ki yani dedim gelmek için içimden dedim en kötü günü bulduk.
Bir keyfe baksana.
Ama yolda uyudu Allah'tan.
Yakışıklı.
Çünkü uyandığımda nasıl oyalayacağımı falan bilmiyorum. Biraz zor oluyor ağladığında. Neyse huzursuzlanmadan emzirdim, bilmem ne yaptım.
Bak kızım burada senin ismin yazıyor her yerde.
Her yerde Pera yazıyor. İlk defa geldi. Kıyamam ona.
Onu anlatacağız, sen bebekken seni buraya getirmiştik falan diye.
Mekana gidiyor. <laughs>
Mekan mı be? Bakalım çalışanlar değişmiş mi yine?
Bizi gördüklerine bakacaklar, çocuğumuz var. <laughs>
Buraya geldiğimde, ilk geldiğimde 18 yaşında mıydım? Neydim o mekana?
Evet.
Gençtik yani.
Sağlamak istemiyorum.
<laughs> Arkana baksana. Burası açılmıştı zaten, hatırlıyor musun? Aga be, Burak abi de şurada olsaydı bir çağırsaydım onu be.
Ya buradaki videolarımız mı peki? Ya buraya gelip boş boş konuşmayı o kadar çok özledim ki.
Burada sana prokart sözü vermiştim.
<laughs> Evet.
Her geçtiğimiz videoda böyle anıları anlatıyoruz ya, yaşlandığımı hissediyorum ya.
Ben hayatımızda çok büyük bir değişiklik olduğu için, yeni bir döneme girdiğimiz için hani düşünmüyordum artık, buraları çok özlemiyordum ama buraya gelince tekrar anılarım canlandı.
Kızı.
Hayatımın bir sezonunu kapattığımı hissediyorum. Yeni bir sezon açıldı hayatımızda ve böyle eski bölümlere geri dönüp bakıp aa falan filan hatırladığın bölümler, sahneler, replikler, anladın mı? Hayatımızın bir parçası. Balat'ta yaşayan Emre ile Sena'yı düşün. Şu an mesela bu saatlerde ne yapıyorlardı?
Hayatımızdan o kadar çok saati kaydetmişiz ki YouTube'da.
Evet.
Şu an mesela dönüp şeyi izlemiyorum açıkçası. Mesela bir sene öncesini falan izlemiyorum ama hani yarışma videolarım hariç. Mesela ilk videolarıma bakıyorum arada. Şimdi bundan 10 sene sonra muhtemelen bu videoları hep izleyeceğiz, biliyor musun? Kızımızla beraber, değil mi? Değil mi kızım? Sen de göreceksin bunları.
Evet, bugün çok güzel bir yere geldik. Bakalım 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 bizi neler bekliyor. Var ya, havası muazzam değil mi? Şuraya bakar mısınız?
Hem otel hem restoran. Michel restoran.
Yani atmosfer çok güzel.
Michel. Michel miymiş?
Evet, Michelin yıldızlı bir yer. Bu da Puypeya.
<laughs>
<laughs> Onu da çiftlik kızı yaptık bugün kombinleriyle.
Bugün herkes çiftlik kombini.
Evet.
Yani ben bile düşünün.
Evet, Silivri'ye geldik.
Şişko teyze. Şimdi Sena'nın aylar sonraki ilk salatalık deneyimi. Gel buraya. <laughs> Beklemiyordun değil mi?
Ne var bunda?
Fine dining salata. <laughs>
Bizde kural şu. Kim bebişi besliyorsa diğeri de onu <laughs> besliyor.
Zincirleme besin zinciri. Hayda.
Dün yok yemeyeceğim.
Yiyeceğim bunu.
<laughs> Bir tane yeterli. Dün dedim ki soru sorun dedim. Arada cevaplarım falan dedim. Bakayım o sorulardan muhabbet edebileceğimiz bir şey var mı?
Emre, doğru kişiyi nasıl anlarız demiş birisi. Konudan çok bağımsız.
Doğru kişiyi nasıl anlarız? Anlayamazsın. Yani nasıl anlayacaksın biraz vakit geçirmeden?
İşte bir şey olması gerekiyor.
Vakit geçirmeden nasıl anlayacaksın?
Seni çelmesi gerekiyor ki tamam, doğru kişi.
Tamam biraz detay ver. Doğru kişiyi nasıl anlarsın? İlk bakışta mı?
Hayır.
Zaman içerisinde mi?
Atıyorum evlenmeye karar verdiğin kişi.
Bak zaman zaten bir kişiyle,
Doğru kişi odur herhalde.
o zaman şöyle, evlenmeye karar verdiğin kişi doğru olup olmadığını mı nasıl anlarsın? Ha, bu kişiyle ben evlenirim mi?
Evet.
Bence bu kriter herkese göre değişkenlik gösterir yani.
Sonuçta doğru kabul edip şey yapıyorsun. Ya biraz romantik, biraz şey bir cevap bekliyordum sana.
Benden mi?
Evet, hani şu.
Yani şimdi şöyle, 10 sene önce olsa tabii daha romantik şeyler söyleyebilirdim de.
Ya bana söyleme, soruyu sorana söyle ya.
Ben mi cevaplayacağım bunu?
Evet.
Sana gelmiş soru, bana ne Allah?
Ben sana soruyorum.
Al ben sana veriyorum mikrofonu.
<laughs> Biri demiş ki antrenmanların süt azaltıcı etkisi var mı, gözlemleyebildin mi? Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir şey gözlemlemedim.
Ben varsa da bilmiyorum ama yalan olmasın.
Ben de bilmiyorum da öyle bir şey gözlemlemedim en azından. Bence aksine o oksitosini baskıladığı için antrenman sonrasında bence süt üretimine etkisi vardır.
Arttırır mı?
Su içiyorsun antrenmanda, oksitosin salgılıyorsun, süt.
Bence zaten antrenmanın zararlı bir şey yoktur ya. Profesyonel ileri seviye bir şey yapmıyorsan.
<clears throat> Demiş ki Duru'nun saçlarını kesecek misiniz? Kesmeyeceğiz.
Valla kayınpederime kalsa anında sıfıra vuracak.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Bana biri demiş ki lisede en sevdiğin ders neydi? Matematikle aranız nasıldı? Ya beni tanımıyorsun muhtemelen. <laughs> Beni tanısan çünkü bana matematik...
Şimdi Sena'nın matematikle arası nasıl size onu <laughs> gösteriyorum.
Hayır. İnan ki şu suya attım.
Şimdi sana bir soru soruyorum. Ya bir soru soracağım, bir cevaplayacaksın bak.
Hayır.
Dinle beni. Tamam mı? Bak saniyede 1 TL mi? Bak bir dinle beni, bak bir dinlet. Sadece sana bir soru. Saniyede 1 TL mi?
Tamam.
Günde 1 milyon TL mi? Cevapla bana. Bak saniyede 1 TL mi? Günde 1 milyon TL mi? 30 saniyem var. Bunu 30 saniyede 50 kere hesaplarsın.
Saniyede bir TL'yi seçiyorum.
Saniyede 1 TL'yi mi seçiyorsun? Emin misin son kararın?
Eminim.
O zaman kaybettin. Saniyede 1 TL, dakikada 3600 TL.
<laughs>
1 milyon her türlü daha karlı.
Ben salisedeyi tercih.
<laughs> Salise de. Yani sen çok akıllısın.
<laughs> Ha bir de şey
İşte Sena'nın matematiği bu kadar. <laughs> Bunu söylemek için.
Duru'nun alnındaki izi soruyorsunuz. Bu bir yeni doğan doğum lekesi arkadaşlar. Ben daha öncesinde Instagram'da birilerine görmüştüm. Bir kişinin de bebeğinde vardı. Geçici olduğunu ondan öğrenmiştim. Yoksa ben gördüğümde doğduğunda çok koyuydu. Krizlere girerdim muhtemelen. Üzülürdüm yani. O pişiyi yesene.
Doktorumuz dedi ki geçici dedi, yeni doğanlarda oluyor dedi. Hatta açıldı bile bayağı rengi ama tamamen ne zaman geçer bilmiyorum. Bayağı açıldı. Ama mesela ağladığında, kındığında falan böyle şey yaptığında kızarıyor orası, farkında mısın?
Kendi suratı kızarıyor. O kızarıklıkla beraber ortaya çıkıyor daha fazla.
Evet. Evet. Hayda, soruya bak. Veysu en çok kime gülüyor?
Annesine direkt.
<laughs> Duru gerçekten beni görünce gülüyor ya. Böyle, böyle ağzı kulaklarına varıyor yani. Çok çok neşeleniyor beni görünce. Emre de kıskanıyor.
Bana da gülüyor da o kadar gülmüyor.
<laughs> Emre de kıskanıyor, diyor ki hemen baba de, baba, baba, <laughs> baba çalışmaları ve gülme çalışmaları. Çocuk bütün gün beni görüyor, ne yapsın ya, bana gülecek tabii ki de.
Beni görmüyor mu bütün gün?
Görüyor da en çok beni görüyor.
Sanki başka bir yerdeyim.
En çok beni görüyor. O da onun tercihi.
Abi soru gelmiş. 8 kere 6. <laughs>
54. 40.
48 canım.
6 kere 8 48.
Evet, 8 kere 6 da aynı şey ya.
6 kere 9 dostum. 6 kere 9 duydu bu kulaklar. <laughs>
<laughs> Yarım saattir onu düşünüyorum. <laughs> Tamam hadi abi. Anne olmak hayatında neyi değiştirdi? En çok neyi değiştirdi?
Her şeye yetebilmeye çalışıyorsun. Hızlanıyorsun.
Bu ne?
Bunları değiştirdi. Böyle keyif aldığım bir yer, bir an olmamıştı. Havada şansımız da çok güzel. Dün bayağı bir yağmur yağdı ama bugün hava çok güzel.
Güzel bebeğim.
Duru kuşumuz uyandı. Günlerimiz böyle geçiyor. Ben uzun süredir vlog çekmiyorum. Çünkü gerçekten böyle atak dönemleri bilmem ne derken yorucu zamanlardan geçtik. Gerek Duru'nun uykusu olsun, gaz problemleri olsun falan filan birçok şeyi atlattığımızı düşünüyorum. Birazcık daha düzen oturttuk.
Elim
Gerçekten zorlanıyordum çekerken. Ve şu an birazcık daha işte bir yerlere gidebilme olsun, Duru'yla bir şeyler yapabilme, evde daha rahat olma derken yani yakın zamanda da uykuyla ilgili çok güzel adımlar attık. Uykusuyla alakalı falan.
Yakın zaman dediğin dün mü?
Dün çok dillendirmek, çok söylemek istemiyorum ama
<laughs> Hiç söyleme bence, boşver. Hiç söyleme, gerek yok. Bu kadarını bilsinler yeter.
<laughs> çok merak edecekler. Daha çok, daha çok.
İleride. İleride. Her ay bir hata var. Yok 3 ay hata, yok 4 ay hata, yok 5 ay hata, yok 6 ay hata. Anasını satayım, ben anlamadım bu işten. Ne olacak bu?
Evet böyle. Şu an zaten 3. aya gireceğiz.
Şöyle yap bak şöyle.
Ne yapayım?
Şu. Ben havlu olmayan yerde elimi yıkıyorum ya mesela veya kağıt havlu olmayan yerde. Bak şu. Şu. Elimi süzüyorum, anladın mı?
Şimdilik biraz daha rahatsız o yüzden. Çok şükür ki. Ufak ufak alışıyoruz ve ben de artık onun böyle kilit noktalarını çözecek kadar anne oldum diyebilirim.
Sen tam bir anne oldun. Bak çocuğun altını değiştirirken o sarsmalar. Giydirirken çocuğun ağzını yüzünün kayması. Anladın mı? Şöyle kafadan geçirme. Kolunu bir anda geçirebilme. Ben mesela çorabını giydireceğim.
Sen bir kere...
Ayağını bir çekiyor bir ileri itiyor. Bir türlü tutturamıyorum. Sen tık diye geçiriyorsun. Nasıl yapıyorsun?
Bir kere yaparsan yapamazsın.
Nasıl?
10 kere yaparken 10 kere yaparsan
Yapıyorum sürekli. Hep yapıyorum. 7 kere 8.
Ella. <laughs> Kaç bilmiyorum. 7 kere 8'i bilmem. 9 kere 8'i bilmem.
Niye?
Zor geliyor bana.
Bildin ama 56 diyordun, tam söylemedin.
<laughs> Gerçek o mu?
Evet. Biraz özgüvenli olman lazım. 6 kere 9.
Sen 54. Çok özgüvenimi kırdın ama.
Ben mi?
Evet.
Ama ben bunları sen yarın bir gün sınava girersen bil diye yapıyorum.
Ben aslında biliyorum bunları, heyecan yapıyorum. Hep yanlış. Hatta doğru bildiğim şeyleri bile cevaplayamıyorum.
Şu bardak mıdır peki? Şu bardak mıdır peki?
Evet. Yani muhtemelen önceki vloglarımda işte şuraya gidemiyorum, buraya gidemiyorum falan diyordum. Şimdi gidiyorum. Uzaklara da gidiyoruz. Artık her şeyi yönetiyoruz. Bana şey de soruluyor mesela mama veriyor musun diye. Mama 2 haftaya kadar hiç mama vermiyorduk. İlk başta denemiştik. Yani ben eve geldiğimiz gün ne olur ne olmaz diye eve mama sipariş etmiştim, öyle söyleyeyim. Bir iki kere onu kullanmıştık. Daha sonra Duru hep kustu onda. Hiç onu sindiremedi. Daha sonra biz bıraktık. Tamamen anne sütüyle devam ediyorduk. Anasal bir güç olarak Duru'ya bir süre sütümün yetmediğini falan fark ettim. Biraz aç kaldığını hissediyordum. Çünkü o obur bir bebek. Gerçekten hani kilolu doğduğu için diğer bebeklere kıyasla gelişimi kesinlikle farklı iri bebeklerin. Doktorumuzla da görüştük. İşte kilo alımı vesaire. Dedi ki işte takviye yapabilirsin dedi.
<laughs> Elini yedi ve beğenmedi.
Ben B yaptı değil mi?
<laughs> Evet. <laughs> Kızım ya.
Ben günde 2 kere olacak şekilde çok minimal düzeylerde mama takviyesi veriyorum. Şunu şöyle değerlendiriyorum. Mesela dışarıdayken zaten mamayı benim vermemem gerekiyormuş. Mamayı, biberonu ben de görmemesi gerekiyormuş.
Benim verecek izimi yemem.
O yüzden Emre veriyor genellikle. Yani Emre varsa evde. Atıyorum dışarı çıktık. İşte ben sütüm var mı, sütümü sağdım mı vesaire bunların stresini yaşamaktansa stoklu sütüm var mı buzlukta, işte orada gittik nasıl eriteceğiz şöyle böyle derken yine sağım yapıyorum. Dün mesela 2 kere sağım yaptım, buzluğa attım sütlerimi. Olduğunda bu şekilde yapıyorum. Süt arttırmaya çalışıyorum. İstediğim düzeylere geldi ama bir iki mama takviyesinden de şu anlık bir şey olmaz.
Öf öf öf.
<laughs>
Ama limon da değil, lime bu. <laughs> Daha ekşi. <laughs> Ne yaptın sen ya? Hiç yakışıyor mu bu boncuk gözlere? Hiç yakışıyor mu bu saçlara?
Havalandıramadı, kapatma daha çok.
Şöyle yapalım. İzleyenlere doğru.
Velhasıl kelam dışarıdayken özellikle bir yerlere gideceğimizde mesela yanıma bu sefer mama alıyorum. Bu sorunu da böyle çözdük. Ben de artık dışarı çıkarken çok daha rahatım. Veya işte spora gideceğim. Anneme giderken bir öğün mama takviyesi alıyor. Kafamız rahat bu konuda. Durumlar böyle. Evet. Evet. Çok tatsız şeyler gelişti.
Ver şu kamerayı, ver. Arkadaşlar bu videoyu beğeniyorsunuz. Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Her şeyi yapın lütfen. Çünkü çok fena kalın bir hesap girdi. Ayıptır söylemesi. Nacizane desteklerinizi bekliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar tahminimizden çok çok yüksek fiyatlar çıktı. Şöyle ki ben şöyle olduğunu düşünüyorum.
Dur, fiyatlara gelmeden önce mekanı değerlendir, yemekleri değerlendir, bir puanla.
Bak mekan, iç açıcılık, her şey. Mekanın puanım 10. 10'da 10. Yani uzun süredir gittiğim, en keyif aldığım, en böyle kafa açıcı yer. Bayıldım. 10 yani, üstü yok, gerçekten çok hoşuma gitti. Ama
Benim için de bu arada 9 diyorum.
kahvaltısı asla o kadar bir puan etmez. Farklı yerlerde daha uygun fiyata çok daha güzel kahvaltılar ettik.
Yani yine güzeldi, kötü bir kahvaltı değil ama fiyatına kıyasla aşırı abartılmış bir kahvaltı bence.
Yok, kötü değildi kesinlikle. Yani kesinlikle, ama onlar zaten mekana para alıyorlar yani, öyle söyleyebiliriz.
Hani özel bir şey yok kahvaltıda. Tabii. Kahvaltıda özel bir şey yok. Başka öğünlerde var mı bilemeyiz. Veya özel bir yemeği var mı bilemeyiz.
Yani dümdüz kahvaltıydı.
Biz kahvaltı yedik.
Biz bitirdik Allah'tan kahvaltıyı. Mesela çok ıvır zıvır şey oldu mu bitmiyor. Mesela çok ziyan oluyor kahvaltılar.
İyi ki bitirmişiz.
Fiyata gelelim. Şimdi neden böyle söylediğimi anlayacaksınız. Fiyat muhtemelen kişi başı 2000 TL.
Hayır ya.
Rezervasyon yaptırırken kişi başı 1200 TL provizyon ücreti alındı.
Ha bu arada ha.
Daha sonra ben şöyle düşünüyorum. Bundan bilgisini geçeriz bir sonraki videolarda. Çünkü yazın Fethiye'de, So Beach'te de provizyonla para çekilmişti. Daha sonra biz işte yemek ve hesap, yani toplam rezervasyon, pardon, rezervasyon için bir para ödedik.
Ya provizyon derken rezervasyon için.
Hani herkes kafasına göre Rezervasyon yapıp gitmemezlik yapmasın falan diye öyle yapıyorlar. Daha sonra mesela Soul Beach'te şey yapmıştık. Bütün hesabı sıfırdan ödemiştik. Yani oturduğumuz şeylerin, şezlongların parasını da sıfırdan ödemiştik. Halbuki mesela rezervasyonda biraz para çekmişti. Dedi ki onlar geri yatacak demişlerdi. Yani onu bizden almamışlar. Hesabı sıfırdan almışlardı. Ben aynısı olduğunu düşünüyorum. Yani toplam 4500 lira hesap ödedik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atmayı unutmayın. Önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.
Şu an
<laughs> Emre'nin kanalına girmeyi unutmayın. <laughs>
Instagram'dan da bizi takip etmiyorum. Bak şu an 2400 lira provizyon, yani rezervasyon parası artı 4500 lira hesap ödedik. Yani 6900, 7000 lira para ödemiş oldum bu kahvaltı için. 7000 lira olduğu için ben bu kahvaltıya 5 veririm. Mekan dahil yani bak. Mekan dahil 5 veririm. Ama bu 3000 lira olsaydı bak 10 verirdim yine. Okey. Okeydi yani benim için. Provizyon geri yatarsa puan yükselir. Yani o rezervasyon parası geri yatarsa puan yükselir.
Emre öyle bir mantık olabilir mi?
Bence
Sen zeki bir çocuksun yani. Bunu nasıl düşünemiyorsun? Ben şaşkınım şu an sadece.
bak canımın içi şu an benim toplam kesemden çıkan para 7000 lira.
Tamam.
Şu an bana geri yatan bir para yok. Ben şu an 7000 lira ödedim.
Tamam.
Ben o 7000 liradan bir kısmı bana yatarsa okey.
Tamam, yatacak zaten.
Ama daha yatmadı işte bak. Anladın mı demek istediğimi? O yüzden şu an ben 7000 lira ödedim diye bakıyorum. Yattığında o zaman onu öyle konuşuruz. Ama şu an benden kaç para çıktı?
Tamam. Yatacak diyenler yoruma yazsın.
Ha, benden şu an kaç para çıktı?
<laughs>
7000 lira çıktı ya. 7000 lira.
İyi para. Ben bir tane post çıkarttım buradan. Reels çıkarttım. Bir tane TikTok.
Ya bu arada işin şakası falan değil arkadaşlar.
Bir tane YouTube videosu. <laughs>
Şöyle her zaman gideceğimiz bir yer değil ama yine de bu kadar fiyat olduğunu duysaydık.
Emre hesabı ödemeden önce diyor ki hadi Duru altına sıçtı, karnı acıktı, gidelim, haftaya yine getireceğim ben. <laughs> Hesap geldi, diyor ki bir daha gelinecek bir mekan değil. <laughs>
<laughs> Bu arada internetten biz normalde gittiğimizde hani gideceğimiz yerlerin fiyatlarına falan bakıyoruz.
Bunu göremedim ben.
Bunu göremedik hiçbir yerde. O yüzden biz burada söylüyoruz. Gitmek isteyen varsa bilsin.
Bir şey diyeceğim, görseydin.
Bir kerelik giderdim senin için. 7000 lira ödeyeceğimi bilseydim bir kere, bir kere giderdim senin için. Bir kere.
Kralsın ya. Ben
Ama şöyle bak 7000 lira ödeyeceğimi bilerek gitseydim daha farklı olurdu her şey.
ha. Ne farklı olurdu?
Şu an hala orada oturuyorduk mesela.
Ya üf. Neyse geldik zaten. Benim seçtiğim mekanlar arkadaşlar.
Senin seçtiğin ucuz bir yer. Ya bu arada burası Michelin restoranı. Yani pahalı olması çok normal.
Tamam da kahvaltıda Michelin ne olabilir ki yani?
Hayır bak sonuçta burası Michelin restoranı. Pahalı olması çok normal. Ama bak şey yine rezervasyon parası geri yatarsa okey diyeceğim.
Yatacak bebeğim ya. Şu an boşuna stres yaşıyorsun.
Yatmazsa pahalı.
Kanat çırpan tuğkan kuşu.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Öyle söylemek istedim.
Neyse, güzel bir gündü, güzel bir sabahtı. Ben şimdiden uyuyorum. Gece oldu benim için. Şaka bir yana çok güzeldi her şey.
Teşekkür ederiz. Duru da eğlendiğini <laughs> düşünüyorum.
Duru çok eğlendi. Altına sıçtı. Ekşi ekşi kokuyor.